Arkadaşlar selam, ama ben görüntümü açmayı unutmuşum. Açıp geliyorum. Açtım. Arkadaşlar şimdi bugün kupa kazacağız. Kupa kazdık arkadaşlar. 22.000 kupaya. Arkadaşlar burada açıklamaya unutmazsam bu videoya istediğim like sayısını yazacağım. Ve o like sayısı gelirse yani bilmiyorum yani. İşte Roblox mu Minecraft mı ona benzer bir oyun videosu, ona benzer bir video gelebilir arkadaşlar. Yani arkadaşlar ne? Acaba arkadaşlar ne? Bismillah. Biz yarıda kaldı, Millah sonradan geldi arkadaşlar. Şimdi sıkıntı. Belgin oraya tutuyor. Beni görürse büyük ihtimal ateş edecek. Şurada. En büyük sıkıntı şu anda Ceren. Adı Ceren. Yani ne alaka Ceren'in bilmiyorum ama Türk. Yani. Arkadaşlar o nasıl tuttu? O nasıl tuttu? Ben bunu hile sayıyorum. Vallahi ben geriye doğru gitsem daha iyi. Abi Piper'la ne yapacaksın ya burada? Hadi. Vallahi nasıl bu kadar kısa sürede 3 kişi kaldı bilmiyorum. 3 takım kaldı. Hatta yani bir dakikada vallahi 2 takım gitti. Ama yani bir dakikada 3 takım gitti. Arkadaşlar şimdi Jackie sıkıntı. Jack sıkıntısı. Jackie biraz sıkıntılı.
Şimdi ne yapacağız? Barley'nin üstüne gitsem zaten Edgar halletti Barley'i. Yalnız ben halletsem daha iyiydi bu arada. De neyse. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Edgar'ın kaçması lazım. Kesinlikle kaçması lazım. Abi Edgar. Abi, ulti, ulti, ulti. Abi ya. Tam bizim takım gittikten sonra mı gider bir takım ya? Arkadaşlar, şimdi ben bu Pam'i nasıl alacağım? Ben bu Pam'i ne yapacağım? Arkadaşlar, ben şimdi 22.000 kupaya kasacağım ama çok kupa düşüyorum yani. Yani kaç maç ard arda girdim. Yani bir kupa kazanamadım. Bir kupa bile. Bu dördüncü maç mı ne? Daha hala bir kupa kazanamadım. Abi ben ne yapacağım ya? Canım da azaldı. Arkadaşlar, ben kaç kere dedim? Sizce kaç kere dedim ben? Şimdi 2 oldu. 2 oldu. Şimdi 3 oldu. Vallahi 3 kere dedim. Abi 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 abi.
Vallahi ulti atmasam. Abi canım az kalmıştı. Ben video kesip öyle geçeyim sonraki maça. Arkadaşlar kesmeme gerek kalmamış. Yani boşuna kesmişim. Belle tekrar tekrar oyuna verdi. Ya. Belle tekrar oyuna verdi. Tekrar tekrar oyuna verdi ne? O ne yani? Şimdi kaybedersek şaşırmam. Çünkü ben genellikle tekrar oyuna verince işte kaybedebiliyorum. İkinci kez yani işte biriyle diyelim ki oynadık, ikinci birinci olduk, o tekrar oyuna verdi. Ben de tekrar oyuna verdim, kaybedebiliyoruz. Ama bu genellikle Edgar ve Surge'la daha çok oluyor arkadaşlar bu arada. Bismillah. Ölmem zannettim de boşuna aksesuar harcadım. Arkadaşlar abi Belle'in kaçması lazım. Yoksa yandık. Ben şuradan gireyim. Aksesuar atmaya ne gerek var? Da. Abi, abi, abi. Arkadaşlar ya. Olmaz ki böyle. İşte ben bundan bahsediyordum yani. Böyle gidiyor kupamız. Oynuyorum, tekrar oyunu veriyor, sonra kaybediyoruz. Daha az kupa geliyor, öyle sıkıntı oluyor işte. Hele bir de Edgar'la. Diyelim ki biriyle birinci olduk, tekrar oyuna verdi. Ben de tekrar oyuna verdim, tekrar oynadım. İşte 5. olunca 9 kupa gidiyor. 0 kupa gelmiş oluyor bana. Ondan sonra da hiç tekrar oyuna vermez. Yani zaten. O Edgar keşke üstüme atlasa. Üstüme atlasa diyorum çünkü öldürürüm. De Daryl. Bir de 13 güç puanı var. Ben ona yani bir kere ateş bile edemedim yani.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Yine yanıma aynı kişi mi geldi? Bu ne? Arkadaşlar ben yani bir saatte kaç maç girdim üst üste kaybettim ya. Bir maçta 3 kupa aldım. 2 maç. Şimdi tek oyunu vermemem lazımdı benim. Ama kazandık diye verdim. Keşke vermeseydim ha. Ben bir daha birinci olduğumuz insanlarla hiç tekrar oyna mekrar oyna vermeyeceğim. Çok fazla pro bir insansa veririm. Öyle bir insan değilse hiç vermem. Zaten birinci olmamız için yanına çok fazla pro bir insan gelmesi lazım. Ben noob bir insanla nasıl birinci olayım yani? Hele bir de hiç hareket etmezse ya tek başıma yani 10 kişiyle nasıl baş edeyim abi? Bir de onlar 2 kişi 2 kişi takım yani. Arkadaşlar o kaç hasar yazıyor? Durçum yanımız. Vallahi çalılar da bizi gösterecek olmasa yanında duracak. Ama çalıya girince bizi gösterecek. O yüzden Leon'un klonunu öldürmek zorunda kaldım. Abi Leon çok saçma zamanlarda bu arada yapıyorsun ha. Ben ne yapacağım? Ana ulti atamadım. Arkadaşlar bir de o Piper tekrar oyuna verdi. Tabii ki de ben tekrar oyuna vermedim. Çünkü zaten kaybedecektik. Ay Sakura Spike. Arkadaşlar bu kostüm çok tatlı. Vallahi bir de şunun yüz efekti olsa, bir de şu yani yüz hareketleri, sesi falan olsa çok tatlı olacak. Düşünsenize Spike'a ses ekleniyormuş. Ses de böyle bebek sesiymiş. Bebek sesi ekliyorlarmış Spike'a. Şimdi en sıkıntılı olanı Fang. Şimdi Fang bir de yeni sezon karakteri. Acayip sıkıntı oldu. Arkadaşlar bir de zaten Fang'de dünya birincileri falan var. Yani dünyada bir sürü Fang'i olan var arkadaşlar. Allah'tan karşımıza onlardan gelmiyor yani.
Yani Fang karşımıza çok az gelen bir karakter zaten. Benim yanıma bir kere bile Fang gelmedi. Arkadaşlar zaten ilk ikide varız. Evet, ilk ikiye girdik zaten. Şu anda girdik ilk ikiye. Nasıl Fener sandık kostümü geri gelmiş mi? Yanlış hatırlamıyorsam bu kostüm şey. Yani arkadaşlar ben kostüm geldiğinden beri oynamıyorum. Yani ama arkadaşlar galiba o kostüm şeyden geldi. Ramazan bayramına özel geldi galiba. Ben en son Ramazan bayramı ne zaman oldu hatırlamıyorum ama galiba 6. sezon. Ana, Ramazan bayramı bir yılda bir oluyor. Çok ana hayvan bu. Ne nadir ya. Bir de arkadaşlar ama Ramazan işte oruç tutuluyor ya. Şimdi küçükler tutmuyor, onlar için yani Ramazan, yani onlar için Ramazan bilmiyorum yani. Onlar için Ramazan onlar gelince neyse. Ne diyeceğimi bulamadım. Arkadaşlar bu arada şimdi ben işte Team Brawl Stars diye bir kanal var, tamam mı? Orada işte böyle bazı Brawl Stars'ın bazı hareket şeyleri var. İşte diyelim ki 1000 IQ hareketler. En komik anlar filan. Komik anlar falan filan var. Şimdi ben onu izleyecektim ama işte orada telifli müzikler falan gelebilir. Yani izleyebilirim ama orada telifli müzikler gelebileceği için izlemedim. Yani videosunu çekebilirdim anlamında. Yine ikinci olduk. Bu videonun son maçı. Hakkınızı görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bye.